Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yatırım Merkezi Direktörümüz Cenk Bilgin'le beraber Borsa Pusulası programında yatırımın, borsanın yönünü konuşmaya devam ediyoruz efendim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Biraz daha yoluna girdi gibi gözüküyor.
Bugün enerjini daha olumlu ve pozitif görüyorum.
Evet.
Dünkü gelişmelerden ötürü sanıyorum ki.
İşte sabaha karşı ya da gece olan açıklamalardan dolayı.
Hı hı. Evet.
Tabii biz literatürsel ve arşivsel bir yayın yaptığımız için <laughs> kendimizi böyle büyütelim.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Baştan alırız mevzuları.
Tabii en baştan alalım.
Geçen hafta neler yaşadık?
Hı hı.
İran gerginliği, İran-İsrail gerginliği devam ediyordu. Petrol fiyatlarına ciddi etkisi olmuştu. Hatta bu yüzden biz Merkez Bankamız faizle ilgili hiçbir aksiyon alamadı biliyorsun.
Bu aşamalar.
Yani indirim zaten biraz zor gözüküyordu ama koridorla ilgili en azından bir aksiyon alınır diye bekleniyordu. Biz de bekliyorduk.
Hı hı.
Ona da dokunamadı. Jeopolitik riskleri ve belirsizlikleri kaynak gösterdi. İçeride de işte hemen bu petroldeki yükseliş her şeye yansıdığı için daha doğrusu akaryakıt fiyatlarıyla birlikte bir takım yerlere yansımış oldu hafta sonu yapılan ayarlamayla birlikte.
Hı hı.
Hafta sonuna geldiğimizde pazar sabahı yine işte Amerika'nın da savaşa girdiği bir gündemle uyandık. Hep herkesin tedirgin olduğu, zaten istemediği şey buydu. Yani üçüncü birinin, özellikle Amerika'nın veya öbür taraftan Çin'in bu işin içine girebileceği, girecek mi girmeyecek mi gibi bir çekincemiz vardı. O da gerçekleşti. Ama ona rağmen petrol fiyatları çok 80 doların üstüne tırmanamadı. Biraz işte tansiyonu düşürücü Çin'in bence yaklaşımı, dengeli yaklaşımı önemli burada.
Hı hı.
Çünkü daha önce de söyledik. Petrol fiyatlarının yükselmesi Çin'e zarar, işte Rusya'ya artı yazar vesaire diye konuştuk. Rusya onun için çok zaten geride durdu İsrail'le olan ilişkilerinden dolayı da. Hem vatandaşlar babında hem de ticari ilişkilerden dolayı.
Evet.
Bence Çin'in hani itidalli yaklaşımı, özellikle Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasıyla ilgili işte İran aslında yetkiyi almıştı.
Bu arada kapatıldı mı?
Kapatılmadı.
Kapatılmadı ama 6-7 gemi geri falan.
Kapatılmadı. Biraz yavaşladı gibi, kapatılmadı. Yani kapatılmaması da iyi oldu tabii ki.
Hı hı.
Orası kapatılsaydı işte petrol fiyatlarının önü alınamayacaktı. Bizi ilgilendiren kısım petrol olduğu için daha çok, yani ilk planda hani bizim savaşa dahil olmamız olmamamız tabii ki farklı bir konu.
Hı hı.
Ama dahil olmasak bile petroldeki etkiden dolayı En çok yara alan ülkelerden biri olabilirdik biz.
Evet ve borsamızı da etkiledi aynı şekilde. Ya burada şöyle bir şey var. Şimdi bir hafta öncesinde de konuştuk.
Hı hı.
İran'dan beklenmeyecek bir derecede saldırganlık gördük aslında. İran çünkü böyle söylerdi, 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 pek de bir şey yapmazdı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu aşamada son bir haftada İran'ın da özellikle İsrail'in merkezi yerleri, gerçekten stratejik yerlerini vurduğunu gördük.
Demir kubbeyi deldi.
Aynen öyle ve işte kimsenin hiç beklemediği şeyler oldu bu bir haftada.
Hı hı.
Ve ABD devreye girdi. Bir abi gibi. İki küçük kardeş kavga ederken ortaya giren bir abi gibi siz ne yapıyorsunuz dedi.
Hı hı.
Ya da işte İran'a bir dur bakalım dedi. Şimdi mevzuya öncesinde bir bakalım.
Hı.
Yani o sebebe bir bakalım. İsrail İran'ı niye vurdu? Nükleer var diye.
Mi?
Doğru mu?
Ya görünen sebebi o ama yani onlarca yıldır bir baskı kurulması, orada petrolün çok yüksek, yani dünya petrol ticaretinin de önemli yer alması.
Ya bize söylenen bu. Hı hı.
Bunlar da sebep.
Ruhani anlamda vaat edilen toprakların da tabii bir sebebi var.
O da bir sebep. Yani o toprak hikayesi tabii daha geniş bir konu.
Aynen. Hı. Ama en şeyinden bakacak olursak yani halka verilen o mesajla, topluluğa verilen mesajla nükleer var bu adamlarda.
Hı hı.
Biz bu yüzden bunları vuruyoruz.
Evet. Evet, dünya içinde tehlike bu vesaire diye anlatıldı.
Hı. İran da cevap verdi buna.
Evet.
ABD geldi, İran'ı bombaladı. İran geldi dün ve haber verdiğini de biz zaten sosyal medyada gördük.
Hı hı, hı hı, hı.
Haber vererek ABD'nin boşalttığı askeri üslerini vurdu.
Doğrudu.
Ve sonrasında da bir anda Trump tweet attı. Ben barışı sağladım ve bitti bu iş dedi.
O demeden önce zaten dün akşam işte 9-9.30 gibi sanki bizim saatimizle petrolde bir çok hızlı bir düşüş oldu.
Hı hı.
Yani 76 dolardan 70 dolarlara indi.
Zaten önceden haber gibiydi. Evet.
Tabii ki önceden işte bilenlerin ticareti var ya, bizim borsamızda da var.
Hı hı.
<laughs> Yani Trump daha açıklamayı yapmadan petrol indi.
Evet.
Üzerine açıklama geldi.
Hı hı.
İkisi de barıştılar. Çok iyi her şey dedi. Dünya için barış zamanı dedi.
Hı hı. Ve bu aşamaya geldik.
Evet.
Şimdi burada İran'ın hani bizim işte bizde nükleer var diye bizi bombalıyorlar.
Çok hızlı geldik.
Biz bu haksızlığa gelmeyeceğiz.
Evet.
Onları bombalayacağız deyip bir anda tamam o zaman hadi ateşkes imzalayalım demesinde tabii işte burada söylediğin gibi Çin'le olan ittifakın ve Çin'in de Çin bu arada hiç savaş istemiyor bence.
Hı hı. Ticari ilişki. Hı. Tabii yani petrol fiyatlarının yükselmesini istemiyor.
Çünkü ticari anlamda zaten çok iyi durumdalar. Aynen, ticari anlamda çok iyi durumda olan biri niye savaş istesin?
Ya ticaret yapan insan zaten savaş istemez. Ya Amerika'da zaten ticaret savaşlarıyla Çin'le savaşıyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani farklı türde savaşsa ekonomik olarak ona da faydası olmayacak. Bunu biliyor yani. Daha önceki yayında da anlatmışızdır muhtemelen. İran'a saldırı zamanlaması önce Çin'i pasifize edip ticari savaşlara yorup arkasından geldi. Yani bunların hepsi Trump'ın satranç hamleleri ya da Trump'ı yöneten akıl takımının satranç hamleleri.
Hı hı.
Yani bu kadar hızlı her şeyin olması beni biraz tabii korkutuyor. Neye hazırlanıyoruz biz? Nedir bizim göreceğimiz olay?
Çünkü hamle yaptıkça görüyoruz biz ne yapacağını. Şimdi her yere barış geldi dedi ama ben hani her yere barış gelebileceğini ya da dünyanın barış içinde uzun süre kalabileceğini düşünmüyorum.
Dünya tarihi boyunca 100 yıllık bir barışın hüküm sürdüğü bir dönem var.
Hı hı.
Bunun haricinde bir barış yok.
Yani mutlaka bir yerlerde bir çatışmalar oluyor.
Bir yer.
Şimdi acaba Çin-Tayvan gerilimini mi gıdıklayacaklar, kaşıyacaklar?
Ya sıra orada mı diyorsun?
Bilmiyorum. Yani o geliyor aklıma.
Hı hı.
Yani hani Rusya Ukrayna'yı tam bitiremediler. Belki tekrar oraya dönülecek.
Hı hı.
Orayı işte ateşkes veya işte kalıcı barış gibi bir şey. Bilmiyorum. Avrupa buna razı gelmiyor. Avrupa'nın da orada rol alıyor.
Hı hı.
Ama orada aynı fikirde değiller Trump'la. İşte biraz daha Trump her şeyin sakinlemesini, Trump para kazanmak istiyor. Yani daha doğrusu ülkesi para kazansın istiyor.
Evet.
Bunun için de hamlelerini yapıyor.
Peki burada bu dönemde özellikle borsamız da etkilendi tabii ki.
Evet.
Aynı şekilde ama bugün bu sabah biz bu yayını siz salı akşamı izliyorsunuz ama biz de salı sabahında çekiyoruz borsa açıldıktan sonra. Yeşil bir borsa var.
Hı hı.
Olumlu bir görüş var.
Beklendiği gibi.
Hı hı.
Zaten yani geçtiğimiz hafta ve dün, özellikle dün, yani hafta sonu Amerika savaşa dahil oldu algısının üzerine çok kötü bir gün geçirmemiştik. Artık gideceğimiz yer kalmadı gibi bir algı da var tabii. Hep bunu anlatıyoruz. Enflasyona yeniliyoruz, işte dolara yeniliyoruz. Bir şekilde dolar bazında, enflasyon bazında zaten biz çok düşük seviyedeyiz ve yerimizde kaldıkça da geri gidiyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden bugün rahatladık. Yine kendi iç savaşımıza, enflasyonla olan savaşımıza döneceğiz.
Evet.
Bizim savaşımız <laughs> orayla. Biz kimseye savaşacak durumda değiliz yani o yüzden.
<chuckles> Evet.
Şimdi neler yapabileceğiz? Yani işte 9400'lerdeydik biz yayını çekerken. İşte 9400, 9500 buralar önemli. Buraların üstüne atabilir miyiz? Önümüzdeki hafta enflasyon verisi var. 30'unda bir mahkeme kararı var biliyorsun.
Hı hı.
Bunlar bizi etkileyebilir. Bunlara bakacağız. Haftalık kapanışımız önemli yine.
Haziran'da bir enflasyon beklentin var mı abi?
Yani 1.6'lara gelmişti genel beklenti. Hatta bizim araştırma bölümümüzün de 1.4 gibi bir beklentisi var. Sabah güncellediler.
Hı hı.
Ben akaryakıt zamlarından sonra biz millet olarak çok uyanığız ve şeyiz ya, böyle proaktifiz ya.
Hı hı.
Yani bunların fiyatlara yansıdığından endişe ediyorum. Şimdi acilen de bir açıklama bekliyorum aslında, hani bugün şu kadar benzin iniyor, mazot iniyor gibi falan. Yani gelmesi lazım çünkü.
Evet. Gelmesi lazım tabii.
Madem her şey bitti.
Hı hı.
Yani madem Şey davranıyoruz. Bu işlerde hızlıyız.
Evet.
İndirimi de hızlı yapmamız gerekiyor bence. Yani biraz oradan tereddütüm var. Yoksa yani bir buçuklar zaten şeyin patikasında kalıyor. Merkez Bankası'nın patikasında kalıyor.
Beklenti olarak patikada kalıyor. Pekala. Geçtiğimiz hafta 1 milyon TL vermiştik sana biliyorsun.
Evet.
5 ayrı sektör söylemiştin. 5 ayrı sektörü hemen açıklayalım. Demir çelik sektörü, bankacılık sektörü, iletişim sektörü, GYO sektörü ve perakende sektörü söylemiştin. Bu hafta var mı değişim?
Yani şimdi oraya havacılığı sokabilirdik ama şimdi çok yukarıda açıldığı için bu hafta.
Hı hı.
Bir görelim, önümüzdeki hafta havacılık aklımızda olsun ama yani yine haftalık kapanış önemli.
Tamam.
Yine üzerine basıyorum. 9480, 9360, 9480 gibi bir kendimce iki tane rakamım var. Bunların üzerinde kalmamız gerekiyor. Çok yakınız bunlara. İlerleyen günlerde olacak herhangi bir zayıflama bunların altında bırakabilir bizi. O zaman önümüzdeki haftaya biraz daha temkinli bakarız.
Evet.
Onun dışında diğer o yüzdesel dengelerimizi bence koruyalım. 40-40-20 idi orası. Onu da sor istersen.
Evet. %40 hisse, %40 faiz, %20 altın.
Evet.
Altını ayrı bir sormak isterim. Bunda da sabit kalıyoruz. Şimdi bu dönemde, yani savaş dönemlerinde altın bildiğimiz üzere rekor üstüne rekorlar kırmasıyla ünlüdür.
Hı.
Bu sefer böyle olmadı.
Ama çok gitti zaten. Yani gidecek yolu çok kalmadı. Genel konsensusta böyle 3500'lerin artık zirve olduğu gibi bir algı olunca çok fazla yukarı doğru tırmalayamıyor insanlar.
Hı hı. Yani artık savaşlar altın için bir sebep olmaktan çıktı mı?
Yo, yani bu seviyeler için böyle. Yani şimdi Citi'nin de raporu vardı geçen hafta.
Hı.
2500 2800'lere falan inebilir gibi yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2026 için. Yani ben çok hızlı inebileceğini düşünmüyorum. Yani 3000'in altını çok mantıklı bulmuyorum ama bilmiyorum yani çünkü faiz indirimleri falan da gelmeye başlayacak.
Hı hı. Evet.
Fed de çünkü bu belirsizlik ortamını öne sürerek şu anda bir şey yapamam demişti. Bir yandan da onlar var. Yani ben hep Temmuz'da bir kapı bırakıyordum Fed'e. Kimse bırakmıyor diyordum hatta.
Hı hı.
Onları yani öyle bir kapı açılırsa flashback yaparız bunu mutlaka.
Evet.
Bir iki Fed üyesi de Temmuz'u işaret etmeye başladı mesela.
Hı hı.
Çok güçlü olmasa da. Belli olmaz. Bu beklentiler işte belirsizlikler ortadan kalktı. Daha iyi bir ekonomik ortam olacak. Faizleri indirelim. Çünkü bazı veriler düşük geliyordu. Resesyon beklentisi vesaire endişesiyle ilgili.
Evet.
Oralara da el atmış olurlar.
Anlıyorum. Yani altınla alakalı %20'de portföyün %20'sini.
Yani ons bazında gidemese de bence bizim ülkemiz için mutlaka olması gerekiyor orada.
Hı. Pekala. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir yayın oldu.
Sağ ol.
Ya biz böyle haftalık olarak tüm gündemi hem global hem ülkemiz anlamında değerlendirmeye devam ediyoruz tabii ki. Ağzına sağlık abi. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Pekala. Efendim, Borsa Pusulası programının sonuna gelmiş olduk. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Öbür yayınlarımızı da takip edebilirsiniz. Bizler haftaya Salı 17.00'da tekrardan burada olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.